<laughs> Geçemedin değil mi it oğlu it? <laughs>
Türkiye'deki sağ kesimin çok fazla saygı ve sevgi
Rakı bitti ama başlık kalmış. Tam onu değiştirmek için bu tarafa döndüydüm. Sen yazdın. Tam ben de seni arıyordum. <laughs> Vardır ya öyle yalan dolan. <laughs> Tam ben de seni arıyordum.
Biri bana elektrik çarptı lan.
<laughs> Ben
Kim olabilir? Bunu yapabilecek kaç kişi tanıyorsun?
Siktir lan oradan. Göt ol.
Oo!
Adam efsane öldürdü lan.
helal helal. Buna helal derim.
Adam nasıl sevinmiştir var ya.
Tam oturdu bir de ya yanımıza yöremize değil tam kafamıza attı adam.
Hoppa.
Resmen kafaya attı. <laughs> Smaç bastı adam.
Bunun klibini alırım ben ya.
Al al al. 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 Ulan hiç vuramamışım herife ya. Utanç tablosu. Ya ben deliriyorum böyle şeylere baba. İsmini Big King koymayın o zaman.
Az önce Beylikdüzü Burger'dan siparişimiz geldi.
<laughs>
Aha.
Kafadan vurdum oğlum zıplarken.
Ah lan Can abi.
Bunu kendi arabayı alıyor.
<laughs> Kaskım gitti diye mi yavlayacak şimdi değil mi? Dur şunu da bir ezeyim. Lan C dört mü varmış arabada?
Basarım.
<laughs> Fındıklı ve Datça belediyeleri arasındaki diyalog. Datça'dan cevap: bize de U F O ihbarları geliyor. Maazallah birini falan ışınla çekerler. Bugün az gezmek lazım Fındıklıcım. Ya. <laughs> İşte bu. Su iç yiğit. Abi bana Insta'dan mesaj atmış. Psikopat, ruh hastası, manyak. Diyor ki rüyamda bir yayında alkol almıştım, ben selam veriyorum diye bana sövüyordun. Yazıklar olsun, ünlem ünlem. Allah'ım kimsenin aklını böyle alma inşallah. Alma kimsenin aklını Allah'ım. Oğlum çok tertemiz değil lan. <laughs> Ruh hastası. <laughs> Al ifşaladım şimdi, daha mı iyi oldu? Ya arkamda sen varsın, böyle böyle bakıyorsun ha. Ben bunu izlerken. <laughs>